Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Windows 10 kurulumu hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Windows 10 kurulumunda dikkat etmemiz gereken noktaların ne olduğu, BIOS ayarlarımızı nasıl yapılandırmamız gerektiği ve indirdiğimiz Windows 10 kurulum dosyasını ISO şeklinde flash'ımıza nasıl yazmamız gerektiğini, kurulum aşamalarını ve kurulumdan sonrasında da Windows'umuzun etkinleştirilmesi hakkında sizlere bilgi vermeye çalışacağım. O zaman başlayalım. Şimdi öncelikle aşamamız olarak Windows 10'u indirmemiz gerekiyor. Google'a direkt Windows 10 indir yazdığımızda ilk sırada Microsoft'un sitesi çıkacaktır. Microsoft'un sitesine tıkladığımızda Windows 10'u bilgisayarına yüklemeyi mi istiyorsunuz seçeneğinin altında aracı şimdi indirin sekmesi bulunmaktadır. Aracı şimdi indirine tıkladığımızda inecek olan Media Creation Tool programı ile kurulum aşamamıza geçebiliyoruz. Ve ekranımız geldi. Windows 10 kurulumuna buradan bu şekilde devam edeceğiz. Evet, uygulanabilir bildirimler ve lisanslar koşulları kabul et diyoruz. Bu bilgisayarı yükselt seçeneği var gördüğünüz üzere. Bu bilgisayarı yükselt dersek normal mevcut olan sistemin üzerine yazılımı atarak kurmuş olacak. Ama biz farklı bir şekilde USB flash'a oluşturabileceğimiz bir dosya istiyoruz. O yüzden dolayı başka bir bilgisayar için yükleme medyasını seçiyoruz ve ileri diyoruz. Bu bilgisayar için önerilen seçenekleri kullan tikini kaldırdığımızda sistemlere göre 32 bit, 64 bit veya her ikisi olacak şeklinde Windows 10'u indirebiliyoruz ve dil seçeneğimizi de aynı şekilde burada yapıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken konu dil seçeneğini burada seçmezsek bir sonraki seçenekte, yani kurulum aşamasında dil seçeneğini değiştiremiyoruz. O yüzden dolayı ben Türkçe olarak devam ediyorum. İleri diyoruz. Ve burada da USB flash sürücü en az 8 GB olması gerekir diyor.
ISO dosyası olarak yapmayı düşünüyorduk biz. Nedeni de USB flash sürücü olarak flash'e yazdığımızda arkasından flash'ı tekrar kullanmamız için resetlediğimizde bu yaptığımız işlemlerin hepsini tekrar baştan yapmamız gerekecek. O yüzden dolayı ISO dosyası olarak kaydedip arkasından yardımcı programlarla tekrardan flash'ımıza yazmamız daha sağlıklı olacaktır. ISO dosyasını seçip ileri diyorum ve ileri dedikten sonra dosyayı nereye kaydedeceğimi seçiyorum. Gördüğünüz üzere ISO dosyası şeklinde. Kaydet dedikten sonra işleme devam ediyorum. Ama ben bu işlemi kapatacağım. Çünkü bu işlemi daha öncesinde yaptım ve dosya elimde mevcut. Ama siz bu kurulumun sonuna kadar gitmesini bekleyin.
Şimdi ikinci aşamamız olan Windows 10 ISO dosyasını indirdikten sonra ISO dosyasını flash'a boot yapmak için gerekecek yardımcı olan programı göstereceğim. Gördüğünüz üzere Windows 10 ISO dosyası burada mevcut. Yapmamız gereken şey, benim kullandığım yardımcı program Rufus. Size de bunu tavsiye ederim. Direkt ilk sıradan sitesine giriyoruz. Çok basit bir arayüzüne sahip. Kurulum yapmaktansa taşınabilir versiyonunu indirmenizi tavsiye ederim. Tıkladığınız gibi açılacaktır. Şöyle hemen indiriyoruz. Evet, programımızın arayüzünü açmış bulunmaktayız. Ben şu anda 16 GB'lık bir flash bellek kullanıyorum. Ama isterseniz 8 GB yeterli olacaktır dosyamız için. Buradan arayüzü anlatacak olursak, aygıt kısmında flash belleğimizi görmemiz lazım. Arkasından ön yükleme seçimi kısmı var. Ön yükleme seçimi kısmından ISO dosyamızın olduğu klasörü göstermemiz gerekiyor. Hemen yan tarafında seç butonuna tıklıyoruz. Masaüstü Windows 10, Windows 10 ISO dosyasını açıyoruz. Açtıktan sonra karşımıza şöyle bir ekran geliyor. Disk bölüm düzeni, hedef sistemi. Eski sistemlerde, yani UEFI desteği olmayan sistemlerde bunu MBR seçmenizi tavsiye ederim. MBR seçtiğimizde dikkat ettiyseniz hedef sistemde BIOS seçeneği çıkmış oldu. Ama yeni nesil sistemlerde kuracaksak UEFI seçeneğin olması gerekiyor. Ben şimdi MBR seçeneğiyle kurulumumu yapacağım. Hedef sistemin BIOS zaten gösterildiği üzere yeni birim etiketine de Win 10 yazıyorum. Ve başla seçeneğine tıkladığımda ISO dosyamı flash'ın içine bootlamaya başlamış olacağız.
Ve uyarı veriyor. Uyarıda silineceğini, veri yok edileceğini söylüyor. Tamam diyoruz.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, Windows 10'umuzu flash belleğimize boot etme işlemimiz tamamlanmıştır. Gördüğünüz üzere flash bellek üzerinde Windows 10 dosyamız mevcut bir şekilde duruyor. Şimdi yapmamız gereken işlem ise kuruluma geçmek. Başlat seçeneğinden yeniden başlat diyoruz.
Şimdi Windows 10 kurulumundan sonra Windows etkinleştirmesine geçiyoruz. Arama butonunun olduğu kısma tıklayıp CMD yazıyoruz. Ve komut istemine sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştıra tıklıyoruz. Komut istemi sisteminden yazmamız gereken kodları sırasıyla zaten altta size belirtmiş bulunmaktayım. O kodların hepsini sırayla yapıyoruz şimdi. Windows'umuzun sürümüne göre bu işlem değişkenlik gösterebilir. Şu anda bizim kurmuş olduğumuz sistem Windows 10 Pro. Her sürüm için gerekli kodlar farklı. Her sürümümüz için Windows serialini videomuzun altına yerleştiriyorum. Şimdi ilk başta olacak kodumuzu kopyalayıp yapıştırdıktan sonra Windows 10 sürümünüze göre uygun olacak seriali seçip ister elle yazıp isterseniz kopyalayabilirsiniz. Sırasıyla gitmemiz gerekiyor. Dikkat etmemiz gerek. Uygun olacak serialle yapıştırıyoruz. Enter'ladıktan sonra Bir ekran geldi gördüğünüz üzere. Kod merkezi sürüm ve ikinci başarıyla yüklendi dedi. Arkasından ikinci kodumuzu kopyalıyoruz. Kopyaladık ve yapıştırıyoruz. Enter'a bastık. Anahtar yönetimi hizmeti makine adı altına başarıyla yüklenmiştir diyor. Ve tekrardan son kodu kopyalıyoruz. Yapıştırıyoruz. Bu son kodumuzda internetimizin bağlı olması gerekiyor. Belli bir süre bekleyeceğiz. Ve gördüğünüz üzere Windows Professional Edition etkinleştiriliyor altında ürün başarıyla etkinleştirildi. Komut sistemindeki işlemlerimizi bitirdikten sonra bu bilgisayara sağ tıklıyoruz. Özellikler diyoruz. Gördüğümüz üzere Windows etkinleştirildi yazısını görüyoruz. Umarım işinize yarayacaktır. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.